He?
Ne o?
Evet dostlar.
Arap.
Vallahi beyaz kayıplara karıştı abi. Nereye gitti bilmiyorum. Benim ayağımdan var bir sıkıntı. <laughs> Abi beyaz geldi lan.
Burada uçuyor ya.
Hop.
Ura! Akif hepsi kalktı lan.
Bunlar yavru iner ya. Ya.
Abi her taraftan kuş kaçıyor burada ya.
Beyaz oynuyor orada.
Bak bu da kuş kaldırdı.
Hepsi kaldırdı abi. İşte bunu sevmiyorum abi. Lan adam.
Pazar günü kuş uçurmuyor ya.
Şimdi bizim bizim beyazı o çatıya düşürecek.
Adam kuş.
O var.
E işte. O var. Ama ne yapacaksın abi? İşte ben söylüyorum abi. Çevremde adam kuş besliyorsa bir kafayı kaldır bak adam kuş uçuruyor mu ya? Allah beyler beyazı indirmek için kuş kaldırdı abi adam mecburiyetten. Çünkü yavru kuş gidip atar. Sağa sola kuş bozulmasın diye. Aslında beyaz beyler bir gelseydi bir iki tane yapsaydı çok iyi olacaktı ama geldi bir iki tane de çekemedik.
Gelecek gelecek şimdi.
İndi mi o tarafın kuşları ya?
İndi herhalde ya. Lan inse ne olur anasını öbürü kaldırıyor öbürü kaldırıyor.
İndi indi gel.
Bu nasıl bir şey lan?
İndi mi?
İndi indi.
İndi indi gel ya.
Uçmuyor zaten herhalde.
Evet arkadaşlar yine söylüyoruz. Birazcık beyler birbirimize saygılı olalım arkadaşlar. Bu nedir ya? Adam bir kuş kaldırdı. Arkasından öbürü kaldırdı. Arkasından öbürü. Kuş az, aptal oldu gidiyordu az kaldı vallahi var ya. Yavru kuş abi salak olur. Beyler vallahi beyaz çok iyi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi yavru indi. Yavru abi bunlar daha cücük beyler. Daha ufak.
Onun kuşlarını atmaca da aldı ha.
He.
Vallahi ama.
He.
Oo atmaca keşke beyaz inse ya.
Baksana. Hızlı hızlı uçmaya başladılar.
Ha.
He.
Ya yukarıda var.
Ha, bir tanesi de burada uçuyordu.
Vallahi beyler beş altı tane birden beş altı kişi birden kaldırdı buradan kuş.
Beyaz nerede?
Millet tabii hafta sonu tabii millet uçuracak. Normalde Akif pazar günleri kuş kaldırmıyormuş.
Atmacı.
Bizim için kaldırdı. Keşke kaldırmasaydın ya. Normalde cumartesi günleri.
Ha burada bak.
Oo hayvanlar bulut olmuş la.
Böyle kuş olacak uçacaksa hiç uçmasın ya. Bu ne?
Atmaca demek kanka, kanka baksana hayvanlar dağ, dağıttı hayvanlar ya.
İnşallah yer hepsini.
Ha, orada var bir tane.
Ha, dağıldı.
Hayvanlar dağıldı hep ya.
Bir şey dağıldı ona.
Atmaca geldi ya. Oo bak bir tanesi burada. Görüyor musun bak? Hayvan atmaca dağıttı hepsini vallahi.
İyi yaptı inşallah yesin.
Lan beyaz almasın de.
Yok ben beyaz yükselmiyor ki öyle.
<laughs> Abi ama atmaca yükseltti abi.
Yo çok yükseliyor.
O çocuk kuş, bu çocuk kuşu mu öbürünün mü ya?
Yo beyaz.
Bunu.
Şunu şunu.
Bunun mu? He.
Ha bu bizim beyaz herhalde.
He.
Aynen.
Evet abi. Beyaz da yükseliyor kanka sana söyleyeyim atmaca bunun almasın pap.
Aa daldı aldı. Ananı vurdu bak. Aa.
Oo göstereceğim abi.
Oo, parçaladı.
Aa.
Aldı.
Vur lan al lan al.
Evet abi göstereyim abi.
Ay yaraladı indi.
Hem de öyle bir yaraladı ki.
Vurdu vurdu. Vurdu vallahi beyler gördünüz mü bilmiyorum.
Beyaza dikkat edin siz. Geri dönecek o.
Atmacayı görüyor musunuz abi?
Ha ha Sabri
Ha?
Aha.
burada. Gel.
Sabuni geldi abi, bakın buraya indi abi. Atmaca vurdu. Evet abi atmaca vurdu bakın abi.
Anasını sikti. <laughs>
Kuşa. Dedim abi atmaca geldi diye.
Bizim değil lan adam kuşu.
Baş, bakın beyler başkasının kuşu. Atmaca geldi abi.
Neresine vurdu acaba?
Kuyruğuna vurdu.
Kuyruğuna. Kuyruğundan mı vurdu?
Fena tüyünü aldı.
Kuyruğuna vurdu abi.
He.
Yazık hayvan abi. Görüyorsunuz abi. Atmaca gitti.
Oğlum o atmaca buradan ayrılmayacak. Şuradan kuş kaldı mı?
Abi sen şey yap. Kuş göster. Evet arkadaşlar. Vallahi çektim bilmiyorum. Atmaca fena daldı. <laughs> Enteresan bir şey abi. Ben dedim abi alacak diye.
Adamın kuşlarına benziyor abi.
Evet beyler vallahi şu kuşa.
Abi Ziya abi ne ayak varmış sende ya.
Vallahi billahi ya.
<laughs>
Akif bile şokta.
Abi buraya atmaca görmem ben doğru dürüst ya.
Benim orada alıyor kanka ya.
Vallahi beyler atmaca fena daldı.
Beş tane verdim sana.
Abi hayvan nasıl korktu görüyor musunuz arkadaşlar?
O atmaca geri gelecek abi, dikkat edin.
Kuşa yazık ya.
Abi sen kuş göster abi, beyaz indir abi.
Beyaz inmez ki.
<laughs> Evet abi bak kuş kalktı abi.
O gidiyor yerine.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Gitti.
Kuyruğundan aldı ama.
Evet abi kuyruğuna vurdu.
Allah'tan kuyruğundan vurdu.
Vay be.
Ama iyi vurdu ha.
Ee,
Felaket dağıldı abi.
Baksana yarısı yok kuşun.
ama biri de burada uçuyor.
Evet abi kuşlar dağıldı abi. Atmaca felaket geldi. O tarafa doğru gitti abi. Bak orada bak görüyor musun bak.
Atmaca orada takılıyor.
Aa bak hala oynuyor o atmaca vuran bak. Aa Arap kalktı.
Aman aman aman. Abi atmaca şu anda var ya arkadaşlar. Güneşten göremiyorsunuz abi. Bakın şu kuşa.
Ha bunu alır atmaca usta.
Buna şuna daldı abi. Nereye gitti abi? Bak atmaca şu anda abi.
Pink atıyor.
Şu arka taraftakine dalıyor abi. <laughs> Vallahi billahi.
Şimdi bu benim araba alır.
Neyse arkadaşlar yayını kapatacağım. Abi Allah'a emanet olun. Dostlar. Vallahi beyazı indirmeye çalışsınlar abi. Görüşürüz abi. Ayak ayak değil ki.